Merhabalar dostlar. Arkadaşlar bugün yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi dört. Şimdi baktığımız zaman karanlık oda, yani seans kapanmadan önceki son seans arkadaşlar. Yani emirlerin kimsenin göremediği, sadece açıldığında ne olduğunu görebildiği bir odaya, oda demeyelim, süre, seans sürecini bahsedelim arkadaşlar. Burada şimdi e, en çok değer artan, karanlık oda dediğimiz yerde en çok değeri artan ve en çok değeri azalan sadece o seans içerisinde arkadaşlar hisselerden bahsedelim. Özer'den mesela karanlık odaya girdikten ve çıktıktan sonra yüzde iki nokta seksen artış sergilemiş gözüküyor. Kordsa'ya baktığım zaman yüzde bir virgül elli üç, S N G Y O yüzde bir virgül kırk, D A G'ye baktığım zaman yüzde bir virgül yirmi altı, Yataş ve A G Y O da arkadaşlar yüzde bir nokta on beş ve yüzde bir nokta sıfır beş de yukarıda. T G S H M P de aynı şekilde arkadaşlar yüzde bir üzerine değer kazanmış. Bayrak, Konko, Agesa, Burçe ve arkadaşlar Egepo'da yüzde sıfır nokta doksan değer kazanmış gözüküyor. Gelelim en çok değer kaybedenlere. Karanlık odada Natural Gaz yüzde bir nokta yetmiş beş arkadaşlar girerkenki değerinden düşük kapatmış gözüküyor. Silver, E A O, Matrix, Magen, Etiler, Tucla Ege'de arkadaşlar yüzde birin üzerine değer kaybı yaşamışlar gözüküyor. Arkasından baktığımız zaman Ege Gübre, Net Holding ve Katmer'le Orge'de arkadaşlar sıfır nokta sekiz ile yüzde bir arasında bir değer kaybı karşılaştığımız hisse olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.